Anlatıyor.
İyi akşamlar, saat 5 son baskıya hoş geldiniz. CNBC.com manşetleriyle karşınızdayız. Bugün ekonomide manşetimiz işsizlik. Ekim ayı işsizlik rakamları açıklandı bu sabah. İşsizlik %10,4'e geriledi ancak buna rağmen genç işsizlik 4 yılın zirvesine çıktı. İşsizlik rakamlarını stüdyomuzda Eleman Net Muraz üyesi Savaş Ünsal'la değerlendireceğiz. Ünsal'la ayrıca 2015 maaş zammı memnuniyet araştırmasını da konuşacağız. Ardından piyasada manşete geçeceğiz. Piyasalarda bugün İsviçre depremi yaşandı. İsviçre Merkez Bankası'nın kura sınırlama uygulamasına son vermesiyle piyasalar bir anda çalkalandı. Euro sert düştü, altın fırladı. Daha neler oldu? Neler? Kapalı çarşıya uzanacağız. Altın ve para piyasaları uzmanı Fatih Levit'le konuşacağız. Ardından her zaman olduğu gibi kendi manşetimizi atacağız. cnbc.com'da günün en çok okunanları, en çok izlenenleri ve en çok tıklanan galerisine de bakacağız. Önce günün öne çıkan gelişmeleriyle başlayalım. Aptalca bir karar. Ünlü ekonomist Dennis Gartman, İsviçre Merkez Bankası'nın son hamlesinin bugüne kadar gördüğü en kötü Merkez Bankası kararı olduğunu söyledi. İsviçre piyasaları salladı. İsviçre Merkez Bankası'nın kura sınırlama uygulamasına son vermesinin ardından borsa ve devlet tahvili getirileri sert düştü. 1 euro 1 dolar olur mu? Euro dolar karşısında son 11 yılın en düşük seviyesini gördü. Uzmanlar 1 euronun 1 dolara gerileme ihtimalini değerlendirdi. Amerika'dan karışık sinyaller. Amerika'da üfe Aralık'ta %0,3 azalarak Ekim 2011'den bu yana en sert düşüşü yaşadı. İşsizlik maaşı başvuruları ise 4 ayın en yüksek seviyesine çıktı. Altın uçuşa geçti. Altının onsu 1260 dolara çıkarak son 4 ayın en yüksek seviyesini gördü. Euro TL 1,5 yılın dibinde. Euro TL 2.65.74'e inerek yaklaşık 1,5 yılın en düşük seviyesine geriledi. Ve Merkez Bankası bu ay faiz indirir mi? Hindistan'dan gelen sürpriz faiz indiriminin ardından ekonomistlerin Merkez Bankası'ndan faiz indirimi beklentileri de arttı. İşsizlik geriledi. Türkiye'de işsizlik oranı Ekim ayında %10,4 olarak gerçekleşti. 4 yılın işsizlik rekoru. İşsizlikte Ekim'de görülen düşüşe karşın gençlerde işsizlik oranı %20'ye dayanarak yaklaşık 4 yılın zirvesine çıktı.
Bütçe açığı 22,7 milyar lira. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek 2014 yılında 22,7 milyar lira bütçe açığı verildiğini açıkladı. İşsizlik geriledi. Türkiye'de işsizlik oranı Ekim ayında %10,4 olarak gerçekleşti. İşsizlik Eylül ayında %10,5'la 3,5 yılın zirvesine çıkmıştı. İşsizlikte Ekim ayında görülen düşüşe karşın gençler arasında işsizlik oranı %20'ye yaklaşarak 4 yılın zirvesine çıktı. İşsizlik rakamlarını değerlendireceğiz. Stüdyomuzda Eleman Net Muas üyesi Savaş Ünsal var. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba.
Şimdi baktığımız zaman işsiz sayısının da Ekim'de 3 milyon 64 binden 3 milyon 43 bin kişiye düştüğünü görüyoruz. Hani oran da çok ufak düştü. Ufacık bir iyileşme neden kaynaklanıyor olabilir?
Evet.
Oradan başlayalım.
Dediğiniz gibi bu düşme hakikaten çok ufak bir düşme. Biraz da mevsim etkilerinden arındırılmış rakamlara baktığımız zaman orada 10.6 gibi bir rakam çıkıyor. Hemen hemen aynı gibi geliyor bize. Bunun biz cevabını isterseniz Aralık ayındakine de bakalım. Çünkü 10.5, 10.4 bu bir trend olur mu? Aşağı doğru gider mi, gitmez mi? Bunlara bakmak lazım diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Kasım ve Aralık'ta devamı gelir mi?
Gelir mi ve daha doğrusu ucu yukarı mı gidecek, aşağı mı gidecek? Bunlar bizim için önemli. Tabii Türkiye lehine çok güzel gelişmeler de var. Petrol fiyatının düşmesi, cari açığın kapanma ihtimali, bunun büyüme etkisi. Acaba bunlar hakikaten bu 10.4'ü aşağı doğru mu gidecek diye düşünüyorum. Ve öyle ümit ediyorum. İnşallah öyle olur.
Peki yani baktığınız zaman hani 2014 nasıl kapanır? Bu seneden petrol fiyatlarının etkisini konuşmadan evvel 2014'e ilişkin tahmininiz ne olur? Çift haneli mi kaparız? Ne dersiniz?
Ben hala çift haneli olacağını düşünüyorum. Gene bu trendin devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü Aralık ayında bizim Eleman Net platformuna baktığımız zaman burada da hafif şeyi gördük. İşverenlerin mesela bize verdikleri iş ilanlarında hafif bir düşüş var. Ekim'e, Kasım'a göre. Aralık ayındaki buna bağlı olarak istihdam rakamlarına baktım. Orada da mesela Kasım'da yaklaşık 9300, pardon 8500'lük bir istihdam yaratılmış bizim sitemizden. Aralık'a baktım, o 7,5, 7.5 yani 7500'e inmiş. Burada bir azalma var. Acaba diyorum bu henüz bu petrolün aşağı inmesini beklemeden gelen veriler mi? Acaba Ocak'ta daha da iyi bir rakam görür müyüz? Sorunuzu şöyle özetleyeyim. Ben Aralık'ta da 10,5 civarında ya da 10,5 ile 10 arasında bir şey göreceğimizi düşünüyorum. Ama tek haneye inmemiz sanırım hem hükümetin bu konuda yapacağı, yani petroldeki bu düşüşü, bu avantajımızı ne şekilde kullanacak, istihdamı arttıracak, başka neler yapacak ki Başbakan bununla ilgili mesela kredilere, esnaflara kredilerin verilmesi faizsiz, onlardan bahsediyor. Eğer bunları uygularlarsa bence bunu daha da düşürebileceğimizi düşünüyorum ve ümit ediyorum.
Peki Ocak ayı ilanları var mı elinizde?
Hayır, Aralık ayı var. Ocak daha biliyorsunuz daha ayın 15 olduğu için elimizde herhangi bir şey yok şu anda ama Aralık ayı biraz tereddütlü sanırım, özellikle küçük ve orta büyük işletmeciler ki bizim alanımız oluyor. Yaklaşık 200 bin tane KOBİ var Eleman Net'te. Orada baktığımız zaman hafif bir tedirginliğin sanırım etrafımızda olan bu politik olaylardan, gerilimlerden kaynaklandığını düşünüyorlar. Ama yavaş yavaş gerek Ukrayna gerek güneydeki olaylar sönmeye başladığı zaman orada bir hareketlenme olacak. Siz de biliyorsunuz bankalar bile faizleri 10,5'a falan çektiler yani 9,5'lardan. Şimdi bakıyoruz tekrar faizlerin aşağı inmesi sanırım yatırımı teşvik edecek bir pozitif bir gelişme olacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi o zaman 2014 için hani Kasım, Aralık çok iyi gelmeyebilir ve çift hanede kapar diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet.
2015'te petrol fiyatlarındaki düşüşten bunun Türk ekonomisine olumlu yansımalarının işsizlik üzerindeki etkilerinden yana umudunuz var.
Etkisi var.
Peki biraz detaylandıralım. Yani büyüme, hani petrol fiyatları düşecek, bu beraberinde büyümeyi, hani enflasyon ve cari açığı aşağı çekecek, büyümeyi de beraberinde getirecek deniliyor. Büyüme her zaman beraberinde işsizlik oranını da düşürür mü?
Genelde baktığımız zaman makro açıdan düşür diye düşünüyorum. Bunun en önemli göstergesi de KOBİ'lerdeki hemen çünkü onlar biliyorsunuz çok daha çabuk istihdamı alıp, daha doğrusu istihdam yaratıp sıkıntı olduğu zaman da istihdamı hemen daha doğrusu ters yöne işleten birimler diye düşünüyorum.
Hızlı tepkime veriyorlar.
Hızlı tepki veriyorlar. Oradan anlayabiliyoruz diye düşünüyorum. Onun için bizim bu platformumuzdaki yaklaşık bu 200 bin KOBİ, 2 milyonda kişi ziyaret etmiş. 1 milyon kişi de mesela bizde bakıyorum Aralık ayında 16 bin tane reklam çıkmışız. 1 milyon tane müracaat var. Bunun karşısında yaklaşık işte demin söylediğim şekilde 7.900 kişi de istihdama girmiş. Bunları çok çabuk gördüğümüz için rahatlıkça söyleyebiliyorum size. Özellikle petrol bizim için çok önemli biliyorsunuz. Dışarıdaki derecelendirme bile hep bizi cari açıkla vurdu. Cari açığımızın en büyük kısmı da biliyorsunuz petrolden. Eğer bu petroldeki düşüş hakikaten güncel yaşamada faydalı olursa, yani çevrilirse KOBİ'ler buna çok çabuk bence adapte olacaklar diye düşünüyorum. Tekrar istihdamı da onlar büyük şirketler ya da kamudan bile önce destekleyeceklerdir.
Bir de tabii ama şöyle bir şey var, hani petrol fiyatlarındaki düşüş, Avrupa'ya yansımaları, bir yandan Avrupa'ya ihracatımızda da böyle düşüş beklentisi de var. Onun KOBİ'lerde çok ihracat yapıyorlar. Onun negatif etkisi olur mu sizce?
Ha. O daha çok anladığım kadarıyla petrolle ilgili değil de kurdaki değişiklikten kaynaklanacak diye düşünüyorum.
Hı hı. Kur da var tabii. Ana neden kur.
Maalesef bizim biliyorsunuz ihracatımızı çoğu euro ile yapıyoruz Avrupa ülkelerine. Oradaki bir durgunluk bizi etkileyecek. İthalatımız da tam tersi dolarla, o da yükseliyor. Şimdi tamam petrol hallettik, bir de kur işine bakmamız lazım. Onların hepsi bence oturacak diye düşünüyorum. Biraz zamana ihtiyacımız var. Yani Türkiye'nin önünü görmesi biraz önümüzdeki bu 3 aya endeksli diye düşünüyorum.
Peki hani sezgileriniz ne söylüyor? Bu yıl geçen yıla göre daha iyi olur mu?
Bu yıl biraz zor geçecek diye düşünüyorum. Çünkü gene bir seçim dönemine gireceğiz Haziran'da. Ama Türkiye her seçimde herhangi bir yara almadan şimdiye kadar onları atlattı. Ama gene de tüccarı olsun, küçük işletme olsun, böyle bir şey olduğu zaman büyük şirketler dahil acaba cari açık bu sefer de kamudan mı gelecek, bir kısıtlama olacak mı, herhangi bir denge bozulacak mı, politik denge bozulacak mı diye hafif böyle bir tereddüt eder. İnşallah bu sefer çok fazla tereddüte mahal kalmadan bunu da atlatıp yolumuza devam ederiz diye düşünüyorum.
Peki biraz da genç işsizlikten konuşalım. Çünkü oradaki tablo çok iyi görünmüyor.
Evet.
%20'ye dayandı, 19.7. 4 yılın zirvesi. Her 5 gençten biri işsiz. 6 ayda 4 puan birden artmış genç işsizlik oranı.
Evet.
Ne dersiniz?
Burcu'm, ben buradaki konuyu böyle İslam ya da Türkiye'nin gelişmesi gelişmemesi değil de artık bu milli eğitimin ya da gençlere verdiğimiz eğitimi biraz daha, sistemi biraz daha incelememiz gerektiği konusuna doğru yönlendirmek istiyorum. Çünkü yani her 4 yıllık üniversiteye giden otomatikman iş bulacak şeklinde bir şey yok. Yani endüstri ve eğitimde bakıp ya iş gücünü, genç iş gücünü ben nerede kullanırımı irdelemesi lazım diye düşünüyorum. O bakımdan bakıyorsunuz sanayi odalarına gittiğiniz zaman herkes ya biz işçi arıyoruz Savaş Bey diyorlar. Bakıyorsunuz daha burada 3 milyon 43 bin kişi işsiz genç, 15 ile 24 arası. Demek ki artık biz zirveye çıktık. Bu eğitimle sanayicinin istediği gençleri biz bir türlü sistemde oluşturamıyoruz diye düşünüyorum. Belki de bu güzel bir şans bizim için, oturup ya sanayici ne istiyor, ona göre gençlerimizi nasıl yetiştiririz, ona göre sistemi nasıl değiştiririz, ona bakmak lazım.
Peki siz nerede görüyorsunuz boşluğu? Ne istiyorlar? Yani size ne diyorlar?
Daha çok el işinde mesela kaynakçı arıyor adam. Mesela kaynakçı yok Savaş Bey diyorlar. Hani ne kadar bize gönderin, ne kadar kaynakçı varsa onu işe alalım diyorlar. Yok.
Şurada Dudullu Sanayi Organize Sanayi'ye gidin. Bütün fabrikalarında işçi aranıyor diye şey var, tabela var. Şimdi biz de oraya gidiyoruz, aman tabela asmayın artık internetten verin diyoruz da. Bakıyorsunuz demek ki hala bir Eskişehir'e gidin gene aynı şekilde. Bu tür el becerisi olan, tecrübesi bu tür konularda olan arkadaşlar yetişmiyor. Onlar nerede yetişiyor? Meslek liselerinde, 2 senelik liselerde. Hani bunları da bırakın bilgisayar diyelim. Bilgisayar uzmanı, network uzmanı, telekom kısmında. Ya ben Turkcell'de çalıştığım zaman biliyordum. Bana 2 sene network'ü iyi bilen bir insan gelmiyordu. 4 senelikten çıkana bakıyorsunuz, teorik geliyordu. Biz oturup kendimiz yetiştiriyorduk. Süper Online'da da kendi öyleydi. İnterneti biz öğretiyorduk. Ya bunlar ne bileyim okurken bir şirkette çalışıp biraz pratik yapsalar, bize geldiği zaman hemen işe başlasak daha iyi olmaz mı? Hemen işe başlar. Ama yok, sistem teori üzerine gidiyor ama bize pratiği de olan, yaptığımız işi iyi anlayan gençler lazım. Demek ki hayata başlamak isteyen, kariyer değil de iş isteyen arkadaşların daha böyle 2 senelik uygulamalı yerlere gidip buradan mümkün olduğu kadar staj yapması, başka yerlerde çalışıp deneyimini arttırması gerekir diye düşünüyorum. Sistemi biz biraz da buraya bakmamız lazım. Sen de biliyorsun Amerika'da böyle işliyor. Yani Kanada'da böyle işliyor. İnsanlar iş istiyorlar. İş bulmak için de 2 seneden sonra bir eğitim alıyorlar, bir yetenek kazanıyorlar. Pat diye hemen işine girip para kazanmaya başlıyor. Biz bilmiyorum eskiden de hani bu askere gitmeyelim özellikle erkeklerde 4 senelik olsun yedek subay olalım derken böyle bir sistem oturtturmuşuz. O sistem artık bence duvara çarptı. Görüyorsunuz 4 sene sonra üniversite mezunu bambaşka işler yapıyor.
Zaten bu kapitalizm duvara <laughs> çarptı aslında bir nevi de onu tabii o tartışılacak bir mesele.
Bilmiyorum.
Peki internet dünyası aslında gençler için de birçok fırsat sunuyordur, öyle değil mi? Yani oradaki fırsatlardan belki de biraz bahsetmek gerekir.
Var yani bu internet, telekom dünyası, teknoloji dünyası çok ihtiyaç var gençlerimize, yetişmiş gençlerimize biraz da tecrübesi olan ama bu şey demek değil. Yani bir programın programlama dili bildiğin zaman hemen iş bulacaksın manasına gelmiyor. Burada biraz deneyim de istiyoruz. Girdiğiniz zaman dili gayet iyi bilin, hemen bir program yazmaya başlayın gibi. Ve bunu da en iyi verecek yerler bence daha kısa dönem 2 senelik meslek okulları misali yerler diye düşünüyorum.
Savaş Bey, bir de sizin bir araştırmanız var. 2015 maaş zammı memnuniyet araştırması. Çalışanların %62'sine zam yok gibi bir sonuç çıkmış.
Burcu Hanım sormayın, yani o pek memnuniyet değil de memnuniyetsizlik oldu değil mi?
Valla baktığım zaman 2015'e girerken hakikaten %62'sine zam gelmemiş. Diğer kısmı ne olmuş diyeceksiniz. Baktım oraya da yaklaşık gene bir %27'lik kısmı, yanlış rakam vermeyeyim, %24'müş. Ne diyor? Yaklaşık %86'lık bir kısım oluyor. %24'de 1 ile %5 arasında zam almış.
1 ile %5 arasında.
Yani toplasanız ne diyor? 86'sı %5'e kadar zam almış ve kimse de memnun değil. %88 memnun değil. Baktığım zaman ki biz bunu yaklaşık 11 bin kişi üzerine yapmışız Burcu Hanım. Ve bu bayağı yüksek bir rakam.
Daha çok mavi yakalılar üzerinde mi?
Mavi yaka ve ara kademe diyoruz.
Ara kademe.
Hani lise mezunu ve üstü. Ve baktığım zaman da %85'i tekrar iş değiştirmek için gözlerini açmış, herhalde özgeçmişlerini dolaştırmaya başlamışlardır. Böyle bir şey var. Yani %5'e kadar zam alabilme şansları var. Umarım bu daha da daha iyi olur diye düşünüyorum.
Çalışmamak mı lazım acaba? <laughs> Çalışınca da bir şey kazanamıyorsun gibi bir tablo var galiba orada.
<laughs> Çok bilemiyorum, bu şeyi de göstermez mi acaba diye düşünüyorum. 2015'e girerken gene küçük orta boylu şirketlerin tereddütleri, ya bir şu 3 ay geçsin bakalım çocuklar. Hatta şeyi hatırlayın, Çalışma Bakanlığı ile işçilerin arasında bu işçilere verecek zam vardı. Onu 6 ayda bir, daha doğrusu 6 ayda bir, 6 ayda bir şeklinde iki kere yaptılar. Hani bir 6 ay geçsin, %3'tü galiba verdikleri Çalışma Bakanlığı. Yani önümüzdeki bir 6 ayı görelim, ondan sonra tekrar zam yaparız şeklinde bir yaklaşım olabilir. Ya da %5 dediğiniz zaman enflasyona yakın bir zam diye düşünüyorum. Hani politik faizler biliyorsunuz yaklaşık %7.75 civarında seyrediyor. Ona bakıp bir zam verme konusu olabilir ama gördüğüm kadarıyla %88 çalışan da bu zamı beğenmemiş.
Peki ne öneriyorsunuz? Yani hani Türkiye'yi bu işsizliğin, bu vahim tablosundan, çalışanın memnuniyetsizliğinden ne kurtarır sizce?
Herkes şimdi sevdiği bir işi yapmak istiyor. Siz de buraya koşa koşa geliyorsunuz çünkü sevdiğiniz bir iş olduğu zaman artık o işlikten çıkıyor. Bir sistemde, eğitim sisteminde de böyle bir şey yapmak lazım. Yani insanları, gençlerimizin yetilerine göre onların istedikleri şeyler yönlendirmemiz lazım. İkinci bahsettiğim şekilde burada sanayi ile öğretim, eğitim sisteminin artık oturup bir masaya oturup biz bu gençleri nasıl eğitebiliriz'e bakması lazım, nasıl yönlendirebiliriz'e bakması lazım. Ona göre de bir sistem kurup demin bahsettiğim şekilde hızlı olarak bunların istihdam edilmesi, sevdikleri işlere girmeleri sağlanması lazım. O da eğitim, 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 eğitim şart Burcu Hanım.
Eğitim her şeyin temeli diyoruz.
Bence.
Peki Eleman Net Muras Üyesi Savaş Ünsal, çok teşekkürler bize katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.